Good player. Zapatoçny.
Spor Toto Süper Lig'in on beşinci haftasında İstanbul'da Beşiktaş'a bir sıfır kaybeden Bursaspor artık ligi bıraktı ve Şampiyonlar Ligi'ne dönmüş durumda. Son maçında yarın akşam rakip Rangers ve bu maçla birlikte Bursaspor'un Şampiyonlar Ligi macerası da sona ermiş olacak. Bursaspor Ertuğrul Sağlam nezaretinde gerçekleştirdi Rangers idmanını. Tek eksik vardı, İbrahim Öztürk Beşiktaş maçında sağ ön adalesinde bir problem yaşandığı için bugünkü çalışmaya katılamadı. Ertuğrul Sağlam bugünkü çalışma öncesinde yedi sekiz dakika futbolcularıyla bir toplantı gerçekleştirdi ve sürpriz bir isim Tomas Zapotocny, Beşiktaşlı Tomas Zapotocny, Bursaspor'da da çok sevilen, Bursaspor camiasının çok sevdiği bir oyuncu. O da bugünkü antrenmandaydı. Geldi izleyici olarak elbette izledi antrenmanı, arkadaşlarına başarılar diledi ve Rangers maçını da seyredecek Tomas Zapotocny. Bursaspor Rangers'da yarın akşam Şampiyonlar Ligi sınavlarını bitirmiş olacak ve yeniden lige dönecek.
No problem.